Peki arkadaşlar, durum denklemlerini öğrendikten sonra o zaman durum denklemlerini kullanarak biz doğrusal denklemlerin çözümünü nasıl yaparız? Durum denklemleriyle çözüm diyelim arkadaşlar. Evet, hatırlayalım arkadaşlar. Xt neye eşitti arkadaşlar? X türev t, axt artı but. Buradan arkadaşlar her iki tarafın Laplace'ını alırsak şöyle bir şey çıkar sanırım. SXS neden? Türevden S katsayısı geliyordu ve başlangıç koşulları geliyordu eksi olarak. X0 başlangıç koşulu eşittir AXS artı BUS olacaktır. Peki buradan arkadaşlar isterseniz x0'ı karşıya atalım, xs'i bu tarafa atalım ve xs parantezine alalım. O halde herhalde denklem şöyle olur. SI eksi A eşittir x0 B U S olacaktır. Burada arkadaşlar A'nın B'nin vektör matris olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla burada XS'i yalnız bırakmak istersek herhalde denklemde şöyle olacak. SI eksi A'nın tersi ile çarpılır. Dolayısıyla nihai olarak burada XS arkadaşlar şu şekilde elde edilir. Şurada bir artı işareti var. Onu yazmamışız. X0 karşıya geçti. Artı B, U, S diyelim. Peki o halde arkadaşlar SI eksi A'nın tersi X0 artı SI eksi A'nın tersi B, U, S olarak yazılır burada. Dolayısıyla XS'i arkadaşlar biz bu denklem ile bulabiliriz. Peki bunu bulduk diyelim. Biz zaman tanım bölgesine nasıl geçeceğiz? Bunun arkadaşlar ters Laplace'ını alacağız, değil mi? Ters Laplace'ını alacağız. O halde XT'de ters Laplace SI eksi A'nın x0 ile çarpımı, x0 aslında dışarı atabiliriz. O bir katsayı olacak çünkü skaler olacak. X0 ile çarpımı artı yine S eksi A'nın tersinin B, U, S ile çarpımının ters Laplace'ı şeklinde ifade edebiliriz. Bunu bulduk, ne olacak? YT zaten neye eşitti? CXT artı DUT'ye eşitti. Dolayısıyla buradan çıkışı ifade edebiliriz. Buna ilişkin bir örnek yapalım madem. Evet, x1 türev t, x2 türev t durum uzay formu ile ifade edilen bir sistem verilmiş bize. Neymiş katsayılar? 0, 1, eksi 2, eksi 3, x1t ve x2t artı 0, 2 U, T diyelim arkadaşlar. Bu şekilde verilen bir sistem için arkadaşlar bizden çözüm istenmiş. Nasıl yapabiliriz? Bir bakalım. Şimdi A matrisi neresi? Bakın şurası bizim A matrisi. Burası bizim B matrisi. Formülümüz belli. Formülü biraz önce ifade etmiştik. Formül bizden arkadaşlar S eksi A'nın öncelikle tersini istiyor. O zaman bizim S eksi A'yı bulmamız lazım. S I eksi A'nın tersi lazım. O zaman S eksi A'yı bulalım. I dediğimiz burada arkadaşlar bir matris biliyorsunuz. Matris boyutundan dolayı geliyor sadece. Dolayısıyla burada 2'ye 2 bir sistem olduğuna göre S0, 0, S olacaktır birim matrisimiz. Yani S kısmı burası arkadaşlar. A matrisinde yazarsak 0, 1, eksi 2, eksi 3. Dolayısıyla burayı arkadaşlar biz S eksi 1 eksi 2 değil 2 olacak burası. Burası da S artı 3 olacak şeklinde elde edebiliriz. Peki burayı bulduk. Şimdi bize ne lazım? Bunun tersi lazım arkadaşlar. S eksi A'nın tersi. O da neydi? Hatırlayın lütfen. 1 bölü determinanttı. 1 bölü determinantı S kare artı 3S. S kare artı 3S neydi şu çarpım arkadaşlar? Eksi şurasıydı. Yani artı 2 olacak determinantı. Çarpı neydi arkadaşlar? Kofaktörü şurayı kapattık. S artı 3 geldi. Orayı kapattık, çevirdik. 1 oldu. Eksi 2 ve S. Bu lineer cebir bilgilerinizi belki tazelemek lazım. Buradan arkadaşlar S eksi A'nın tersi de alınmış oldu. Şimdi ondan sonra ne yapılacak? Formülü hatırlayalım. XT neydi arkadaşlar? Ters Laplace'tı.
S eksi A'nın tersinin x0 ile çarpımıydı. Sonra başlangıç koşuluna ilişkin bir şey verilmiş mi? Verilmemiş. Peki parametrik olarak bulunabilir o halde. Yine Laplace, ters Laplace pardon. Ters Laplace diyelim. Hatırlayın bakın şurada formülden ters Laplace. Peki burada da arkadaşlar SI eksi A'nın tersi B çarpı US idi. Buradan bulmamız lazım. Şimdi S eksi A'nın tersi nasıl alınır? S eksi A'yı şöyle de ifade edebiliriz arkadaşlar. Bakın tersini daha önce bulduğumuz ifade esasında S artı 3 bölü S artı 1 S artı 2 1 bölü S artı 1 S artı 2 eksi 2 bölü S artı 1 S artı 2. Paydayı neden parçaladığımı biraz sonra açıklayacağım. S artı 1 S artı 2. Bu şekilde buluyoruz esasında. Peki bunların biz ters Laplace'ını alacaksak ne olacak arkadaşlar? Bakın şuradaki her bir ifadede ters Laplace almamız lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? Bakın kısmi kesirlerini ayırma yöntemiyle yapacağız. Daha önce sıklıkla yaptığımız iş. Yani şuradan A bölü S artı 1 artı B bölü S artı 2 gibi bir şey gelecek. Ondan sonra bunların ters Laplace'ı, yani E üzeri eksi t çarpı bir şeyler, E üzeri eksi 2t çarpı bir şeyler gelecek. Burada da aynı şekilde, burada da, burada da aynı şekilde. Dolayısıyla bunu biz arkadaşlar özetle, yani daha önce sıklıkla yaptığımız için tekrar tekrar yapmıyorum. S eksi A'nın tersinin arkadaşlar ters Laplace'ını alırsak şunu elde ederiz. 2 üzeri eksi 2 çarpı E üzeri eksi t eksi E üzeri eksi 2t. Birinci terim bu olacak. İkinci terim E üzeri eksi t eksi E üzeri eksi 2t. Bakın onu bekliyorduk zaten. Dikkat edin. Şuradan E üzeri eksi t gelecek. Şuradan E üzeri eksi 2t gelecek. Ve onlara ilişkin bazı katsayılar olacak. Eksi 2 E üzeri eksi t artı 2 E üzeri eksi 2t eksi E eksi t artı 2 E üzeri eksi 2t olacak arkadaşlar. Bu bizim S eksi A'nın tersi. Peki gelelim bunun arkadaşlar B ve US ile çarpımının ters Laplace'ı var arkadaşlar. Bunu nasıl ifade edeceğiz? Bakın bunu S eksi A'yı şuradan bir kopyalayalım. Şu ifadeyi arkadaşlar Alalım şuraya. Bunu ne ile çarpacakmışız? B ile çarpacağız. B matrisini arkadaşlar 0'a 2 ve US ile çarpacağız. Peki US girişe ilişkin bir şey verilmiş mi? Bir bakalım. Unit step demiş arkadaşlar. Dolayısıyla 1 bölü S ile çarpacağız. Bu da bizim US'imiz olacak. Yani burası ne arkadaşlar? SI eksi A'nın tersinin çarpı B çarpı US ifadesi. Bizden ne isteniyordu? Bakın formülde bunun ters Laplace isteniyordu. Bu çarpımı yaptıktan sonra ters Laplace alacağız ve buradan da nihai formu elde edeceğiz. Burası bakın 2'ye 2 matris. Burası 2 çarpı 1 ve bu zaten skaler. Dolayısıyla nihai olarak 2 çarpı 1 matris gelecek. Nasıl yapıyorduk bunu da hatırlayın. Bu çarpı bu artı bu çarpı bu diyorduk. Sonra aşağıda da bu çarpı bu artı bu çarpı bu diyorduk. Sonra onları da 1 bölü s ile çarpacağız. Ardından da ters Laplace alacağız. Bunları elbette tek tek yapmayacağım. Ben nihai halde arkadaşlar elde etmeniz gereken xt'yi yazıyorum. Xt eşittir. S eksi a'nın tersini bulduğumuz için bunun tersinin ters Laplace'ını bulduğumuz için onu buradan kopyalayacağım inşallah. Kopya oluştur diyelim ve alalım. Bu çarpı arkadaşlar neydi? Bu çarpı x0 başlangıç koşuluydu. Artı arkadaşlar buraya sığmayacak, aşağı yazıyorum. 1 eksi e üzeri eksi t artı e üzeri eksi 2t e üzeri eksi t eksi 2 e üzeri eksi 2t. Bu da bizim xt'yi verecek. Nerede? T büyük eşit 0 iken. Bunu da siz evde yaparak doğrulayabilirsiniz.